Merhaba arkadaşlar, Sultan Ahmet'e hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce size bir şey anlatmak istiyorum. Geçenlerde babamla beraber böyle PlayStation videosu izliyorduk. Nasıldır, nedir falan diye. Sonra ben teknolojiyi çok meraklı olduğum için babama dedim, baba ben bunu yaparım dedim. Babam da dedi ki, bunun yapımı zor dedi. Hem pahalı dedi. Bunu çok az firma üretiyor falan dedi. Ben de düşündüm. Bunu nasıl yapabilir miyim, yapar mıyım diye düşündüm. Ve şu anda şuradan çıkaralım. Karşınızda PlayStation 5. Evet, böyle bir şey yaptım. Hepsini kendi imkanlarımla yaptım. Yardımcı olan programlar falan, Arduino falan oldu. Böyle joystickler var. Bu joystickler de bunları kontrol ediyor. Joystick bilgisayara bağlayamadığım için bu ufak motorlarla bağlayacağım. Şu küçük motor biraz geç bağlanıyor ama onda sorun yok. Bunu değiştirebilirim ben. Evet, böyle bir proje yapmaya çalıştım. İsterseniz hemen incelemeye başlayalım. Evet, PlayStation yapmaya çalıştığım modeli burada. Modelde şöyle bir aydınlatma yaptım. Sarı, kırmızı ledler yaptım. Böyle bir buna yanıyor, bir şunlar yanıyor. Hepsi sönüyor, yanıyor falan. Buradan Galatasaraylı olduğumu belirtmek istedim. İsterseniz bunun ledlerini değiştirebilirsiniz ama bence bu güzel oldu. Şimdi bunu isterseniz içine bakalım. İçinde bir tane fan var. Bu fanı kendim ekledim. 5 wattlık fanlardan. Şurada USB'ler var. Böyle onu aktaramadım anakarta da. Böyle USB'ler falan taktım buralara. Sonra şurada havalandırma var. Buradan LED'leri bağlıyorum. Sonra buraya ışıkları yanıyor. İsterseniz buna başka tür kablo ekleyip bunların ışık çeşitlerini falan artırabilirsiniz. Burada anakartımız var. Anakartımız var burada. Burada bir pilimiz var 9 wattlık.
Sonra buradan bu şeye enerji almaya çalıştım. Böyle Arduino Uno'dan yararlandım burada ama kötü tarafı şöyle. Burada çok fazla yer kaplamıştı bence. Allah'tan projede az malzeme kullanıyorum. Bu USB'leri falan bağlamaya çalışsaydım breadboard'a çok şey olurdu. Ama yani yerleri böyle sadece ışıklandırma falan yapacaksanız bu Arduino Uno'yu tercih edebilirsiniz. Çünkü pin sayısı falan çok fazla veya ben bunu breadboard'un üstüne oturttum Arduino Uno'yu. O yüzden biraz fazla yer kaplıyor ama siz bunu isterseniz farklı yerlere takabilirsiniz. Fanım benim bu karton şeylere çarptığı için breadboard'u buraya takmam gerekti. Kablo da buraya uzanmadığı için breadboard'un üstüne Arduino'yu takmam gerekti. Böyle bir proje. Buna basınca şimdi fan çalışıyor diyeceksiniz. Bak dinleyin. Diyorsunuz ki bu fan çok gürültü çıkarıyor diyebilirsiniz. Ama düşünün, evdesiniz. Aileniz falan varsa onlar konuşacak, bunun sesi basacak. Hatta ben konuşurken bile bunun sesi yok oldu neredeyse. Yani böyle görürsünüz, evde birileri konuşuyor veya oyunlar, sesli bazı oyunlar. İşte öyle oyunlarda bunu kullanırsanız o zaman da böyle çok ses çıkmayacağını düşünüyorum. Yani oradan sorun olmaz. Bunu inceledik. İçindeki oyunlara sonra bakacağız. İsterseniz hemen oyun konsoluna geçelim. Evet, şimdi bu oyun konsolunu tanıtalım. Oyun konsolunu böyle koyma yeri var şurada. Şey içinde var. Oyun konsolunda böyle iki tane servo motor var. Bunları bilgisayara takıp öyle kontrol ediyoruz. Şimdi bunu şarjı bilgisayarınkine takalım. Böyle şu motora bakın. Gördüğünüz gibi hareket ediyor. Diyelim bir oyun oynuyorsunuz. Oyun uzun çubuğa basınca dinozor zıplıyor. Öyle bir oyun var bunun içinde. Bu arada buna bilgi falan da yükleyebiliyorsunuz. Dışarıdan bilgi bulduğunuz zaman onları içine aktarabiliyorsunuz. Bir oyun falan yaparsanız yükleyebiliyorsunuz yani. Öyle bir özelliği de var.
Tabii bunu ben yaptım. Sonradan bunun neyi nereye bağlayacağınızı falan da gösteririm. Belki evinizde yaparsınız. Şöyle bir tane göstermiştim yani çok yer kaplıyor dediğim. Bakın bu ufacık bir yer kaplıyor. Ve breadboard'un üstünde 5 tane boşluk kalıyor. Aşağıda bir, yukarıda 4 olarak. İsterseniz bunu 3'e 2 falan filan yapabilirsiniz ama ben bu 5 volt ve GND çok fazla lazım. O yüzden böyle yaptım. Bir de şöyle yapabiliyorsunuz. Bunu bir pinini alıp dışarıya aktarıp 5 pinli alt 5 pinli falan yapabiliyorsunuz. Pardon. Böyle 5 tane pinli yapabiliyoruz. Böyle bir özelliği de var. Joystick'inde böyle 2 tane, neydi bunların adı ya? Hep unutuyorum. Adı şeydi. 2 joystick'ti de modelini unuttum. Neyse onu videonun sonunda söylerim. Açıklamaya bunların isimlerini ekleyeceğim. Kullandığım programı falan da ekleyeceğim. Kodlarını falan belki yazmak istersiniz. Bu arada ben bunu yaparken içindeki oyunlarda Scratch'i, kablo bağlantılarında falan da Arduino'yu kullandım. İsterseniz bu anakarta Scratch'ten kod yazıp onu yükleyebilirsiniz veya Arduino'nun kod programı var. Oradan yükleyebilirsiniz. Böyle Allah. Kabloya çarpıyor bu. Sorun orada. Neyse onu düzeltirim. Gördüğünüz gibi yapmaya çalıştım böyle bir şey. Bunun içindeki oyun çeşitlerine bir bakalım. Nasılmış öğrenelim. Şimdi bunu bilgisayara bağlayalım ve bakalım nasıl olacak. Beni bekleyin. Bunu bilgisayara takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunlar böyle. Çok fazla gözükmüyor ama ben size oyunların isimlerini sayayım. Önce şurada bir dosya var. Bu oyunları oynamak için yüklememiz gereken şeyler falan yazıyor. Scratch ve Word'ü yükleyeceğiz. Şimdi balık yakalama oyunu var. Bunu inceleyeceğiz. Çekirge toplama oyunu var. Bunu inceleyeceğiz. Dinozor zıplatma oyunu var. Elma toplama var. Elma yeme var. Kedi zıplatma, kuş zıplatma var. Lego fırlatma, sayı tahmini, top zıplatma falan böyle birkaç tane oyunumuz var. Şimdi isterseniz oyunlara başlamadan önce ben şu yaptığım motorları bilgisayara takayım.
Evet arkadaşlar, şu anda yaptığım bir şey göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun yaptım şimdi. İlk önce bunun nasıl olduğunu göstereyim. Sonra size bunu konsollu oynarım. Evet. Aslında kaybetmedim de giriş ekranında Game Over yazıyor. İsterseniz bunun kodlarını değiştirip kaydedip yapabilirsiniz. Evet, başlatalım. Bu kuşu böyle uçurup bunların arasından geçiriyoruz. Sonra bunlara çarparsa ne oluyor? Evet, böyle vuruyor ve kuşumuz ölüyor. Şimdi diğer oyuna geçelim. Dosya neredeydi? Balık yakalama. Evet, şunu kapatalım. Evet, bunu açalım. Açılırsa. Evet. Şöyle bir şey. Burada bunun süresi var. Ve biz bunu şey yapabiliriz. İşte süre level'lı bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz <coughs> pardon, saniyede 2 pardon, süre bitene kadar 200'ün üstüne çıkarmayı deneyebilirsiniz. Ben bir 238 falan yapmıştım. Evet, şimdi 200 oldu gördüğünüz gibi. Evet. O. Evet, şunu yeseydik 250 yapıyorduk. Bizim de kalan tek bu kaldı. Neyse, şimdi öbür oyunumuza geçelim. Bu da böyle bir oyundu. Çekirge toplama. Şöyle büyütelim. Burada ne yazdığına gerek yok. Bunu tuşlarla oynuyoruz. Evet. Şöyle bunu topluyorsunuz. İsterseniz müzik eklersiniz. Bakın böyle suya düşüyor. Suya düşünce canımız azalıyor. 3, 2, 1. Mesela bunu da düştü. Bakın game over diyor. Böyle bir oyun burada. Evet, şimdi diğer oyunumuza da geçelim. Burada dinozor oyunu var. Ona çok gerek yok. Google'da internet kesilinceki oyun. Elma toplama oyunu. Bak şunu göstereyim. Bu güzel bir oyun.
Ben en çok kuşu zıplattığımız oyunu seviyorum. Evet, şimdi bu kedi şöyle. Buradan yeşil bayrağı tıklayınca topluyoruz. Siyahlar canımızı azaltıyor. Bakın elma topladığımız zaman böyle artıyor. 3 siyah olunca da ölüyoruz. A sol tarafa, D ise sağ tarafa götürüyor kedimizi. Burada böyle bir şey. İsterseniz ben bunları göstereyim. Siz teker teker alabilirsiniz bunun kodlarını sonra. Ben böyle tanıtacağım. Şimdi bunu da geçelim. Elma yeme zaten onun farklı versiyonu. Bunu birinden almıştım. Arka müziğini beğenmediğim için arka müziğe Mehter Marşı koydum. Ama pek kaliteli çıkmayabilir müzik. Bilgisayara aktardığım için. Evet, şimdi öldük ama ölmemeye çalışırsak böyle Mehter Marşı'yla birlikte oynuyorsunuz. Neyse, şimdi bir ölelim. Onu gördük zaten. Aa, mavi gelmiyor ha. Tamam. Bunu da aldık. Sen de gel. Evet, böyle ölüyoruz. Şimdi diğer oyunu göstereyim. Kedi zıplatma. Bunun arka müziğini değiştireceğim. Çok sevmedim. Farklı bir şey yapacağım bunun müziğini. Proje bir yüklensin. Bunu da başka birinden aldım. Böyle gidiyorsunuz. Gidip zıplıyorsunuz üstlerinden. Ölünce de miyav diye ses çıkarıyor. Böyle bir oyun. Kuş zıplatma zaten gösterdim. Bu Lego'yu kamerayla oynamamız gerekiyor. O yüzden göstermeyeceğim. Sayı tahmini. Ben bunu pek beceremedim. Onu halledince size göstereceğim. Top zıplatmaya bakalım. Hangi oyunmuş bu bir bakalım. Kuklalar bir yüklensin. Bu oyunları sonra joystickle oynamaya çalışacağım. Bu ne? Neyse bir bakalım.
Anlamadım. Heh, tamam. Şimdi yeni yüklendi o da. Kapattık yanlışlıkla. Açalım hemen. Daha doğrusu yanlışlıkla değil, açılmamıştı o zaman. O yüzden kapatmıştık ama neyse. Sesleri yüklüyor. Eklentileri yükledi. Heh. Bayrağı basalım.
It's raining tacos.
Evet, kitabın müziği pek beğenmedim. Böyle bakıyoruz.
No need to just open your mouth.
Zıplatıyoruz. Nasıl ileri gideceğimizi bilmiyorum. Bunun müziğini de değiştirebilirim ben. Yani zaten bu oyunları açarken kodlarıyla beraber geliyor. Hatta şunda arka fon müziği varsa onu göstereyim. Var büyük ihtimalle. Projeyi yüklesin mi? Gösterelim ha. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü şey var. Dekorlara buradan tıklayıp müziği değiştirebilirsiniz mesela. Bir ses kaydı yapalım. Ne? Ha, diyelim kaydetmek istiyoruz. Ha yok, bunu da kaydedemiyoruz. Ses seçelim. Tamam. Bu sesi alalım. Deneyelim. Evet, şimdi böyle arkada çalacak bu. İsterseniz müziği değiştirip bir şeyler yapabilirsiniz. Ha, bunu göstermedim ben size, değil mi? Evet. Şimdi bu da bir önceki kedinin şeyiyle aynı. Zıplatmaya çalışıyoruz. Gitar müziği beynimizi yiyor. İşte böyle bir oyun bu da. Kapatalım. Zaten bunu kaydetmediğimiz zaman böyle sesi tekrar baştan alıyor mesela. Biz öyle bir ses kaydetmiştik ya. Bakın şimdi göstereyim. Sadece o anki oyununuz için değiştirmek için onu tekrar kaydetmeniz lazım. Kaydetmek de çok zor değil böyle. Hemen kaydedebilirsiniz. Bu arada bunu yapan harika yapmış.
Bakın gördüğünüz gibi tekrar aynı müzik geldi. Pardon, gitar gelmedi. O arkadaşım yaptığı müzik geldi. İşte böyle bu da. Şimdi bunları isterseniz joystickle oynayabiliriz. Hemen şurada joystick'imi de hazırlayayım. Bu servo motoru buraya tam sabitlemeniz gerekiyor. Sabitlemezseniz çünkü kötü de olabiliyor. Şöyle düşünün. Oyun oynarken böyle servo motor havaya kalkıyor ve tuşa basamıyorsunuz. O yüzden bunu iyice sabitlemeniz gerekiyor. Şuradan bant alayım. Bantla sabitleyelim. Bunu dinozor oyununu yaparken göstereceğim. Bir de kuş zıplatmayı da gösteririm herhalde. Başka bir bölümümde de veya onu short olarak çekerim. Şu Lego zıplatma oyununu gösteremedim ya web kameralı olduğu için. Bir sonraki şeyimde de belki onu gösteririm. Evet, basıyor. Şimdi açalım oyunumuzu. Dinozor. Ben iki servo motor yapmıştım. İsterseniz bunu 3 yapabilirsiniz. Hatta bir servo, pardon, bir tane joystickle bir sürü servo motor şey yapabilirsiniz. Bakın. Bu oyun konsoluna tıkladıkça, bakın göstereyim şöyle. Dinozor zıplıyor. Şimdi bunu büyütüp oynayalım. Olmadı. Yanlış tarafa bastık. Tabii bunu daha heyecanlı bir şeyde böyle oynarsanız o zaman böyle joystickle yapıyorsunuz falan, daha heyecan verici olabilir. Da gördüğünüz gibi pıt pıt zıplıyor da şu kuş zıplatma oyununda da bir inceleyelim şunu. Tamam, kapan. Servo motor böyle ses çıkarabilir. Sorun yok onda. Kuş zıplatmaya girelim. <coughs> Bu arada şey burada. PlayStation'ımız burada. Evet, şimdi büyütelim, başlatalım.
Evet, şuradan çıkmış bandı. Geri taktık. Tamam, şimdi daha sağlam oldu. Servo motorda bazen sorun olabilir. Benimkinde oldu. Kablosu biraz gevşemiş. Onu iyice sıkarsanız sorun olmaz. Başlayalım. Allah. Çok fazla bastığımız için olmadı. Aha. Ucu çıktı. Neyse, böyle bunun ucunu tutturmak için vida var bu arada. O vidayı sıkıp deneseniz sonra deneriz ya. Ona çok gerek yok. Aha. Bandı çıktığı için böyle tam sabitlemezseniz sorun oluyor işte. Heh, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi. Bir de bu oyun çok zor. Zor bir oyun bu. Happy Bird miydi? Neydi adı? Scratch'in sayfasına girerseniz bu oyunu belki hazır bulabilirsiniz böyle şeylerde. Evet, şimdi bunları nasıl yapacağınızı anlatıyorum. PlayStation'ın içi basit zaten. İnternete yazın RGB LED kodları diye. Ve şöyle 10, 11, sadece 10 ve 11. pinlere, PWM pinleri yazan şeye 10 ve 11.ye kablo bağlayın. Bu kabloyu da breadboard'un üstüne takın. İster RGB LED koyun, isterseniz benim gibi böyle 3 farklı LED koyun. Bunların yerlerini de değiştirebilirsiniz. Motoru zaten 5 voltluk bir motorsa o zaman direkt motoru bağlayabilirsiniz Arduino'ya. Şimdi joystick'e bir gelelim. Joystick'te şimdi isterseniz tek joystick'le, isterseniz iki joystick'le, ben onu anlatacağım zaten. Yerleri belli. Joystick'in 5 volt ve GND uçlarını Arduino Nano'dan 5 volt ve GND'ye bağlayın. Şöyle gösterebiliyorsam. Heh. Burası GND, burası 5 volt. Zaten yazar joystick'te böyle burada yazıyor ne oldu.
5 voltu, bu 5 volt yazan yere, bu şey GND yazan da GND yazan yere. Ben servo motorumu uzattım. Şöyle, pardon gelmiyor. Kahverengiyi GND'ye bağlayayım. Kırmızıyı, ortadakini yani 5 volta bağlayayım. Bu sarıyı da ister 3'e ister 5'e bağlayabilirsiniz. Bunları koddan halledebilirsiniz. Hatta şuradan kodlarını da bir açayım. Evet, bakın buradan oynama yapabilirsiniz. Motor attach 3 falan yazıyor. Burayı şimdi benimki 3'te ya. Burayı 5 yapalım. 5 yaptık. Şimdi bunu 5'e bağlayalım. Çıkartalım. Çıkartamadım. Bekleyin. 5'e bağladım. Yine çalışacak. Ben bunu 3'te tercih ettiğim için 3'e takmalıyız. Evet, bunu böyle istediğiniz pinleri ayarlayıp takabilirsiniz. Zaten bu 5 voltu falan 5 volt yazan yerlere takın. Bu joystick'i hazırlamış olursunuz yani.